Hepinize merhaba arkadaşlar. Ve dün akşam Roblox'taki Steal a Brainrot'a çok büyük bir güncelleme geldi. Bu güncellemede radyoaktif güncellemesi geldi. Şimdi diyeceksiniz ki zaten Yin Yang, Galaxy, Candy ve buna birçok benzer etkinlik geldi. Onları niye yayınlamadın? Aa, aslında sorun radyoaktifte değil. Balık tutma eventi. Bildiğiniz gibi bazı yeni başlayan oyun oyuncular, hatta bayağıdır oynayan oyuncular bile Brainrot God bulamıyor çünkü gerçekten de zor çıkıyor. Ancak petleri çalarak bazı insanlar da bulabiliyorsunuz. Ve o kişiler de eventlerde kapıyorlar. Ancak yeni gelen balık güncellemesinde neredeyse garanti olarak size Brainrot God veriyor. Ve gerçekten de bu inanılmaz bir şey. Artık Secret kasmak bile çok kolay olacak. Normalde hiç Secret gelmezdi. Ancak şu an bir sürü Secret geliyor ve bu yüzden ayrıca Steal a Brainrot oynamanızı tercih ediyorum. Ve yeni bir Roblox kanalı açmayı düşünüyorum. Sizce açayım mı? Yorumlara yazın.